Arkadaşlar, Kızılyurt'tan bütün emek dostlarına selam olsun. E, koyuna tuz verdim. Koyun şimdi tuz taşından çıktı. Suya gidiyor. Koyun uzun zamandır e, tuz ihtiyacı vardı. Havalar sıcak diye biraz salladık tuz vermeyi. Ancak hava kapalı olunca böyle hava kapanınca bunu fırsat bildik. Akşam saat altı. Şu anda saat altı, altı oldu. Koyuna tuz verdik. Şimdi koyunu bir sulayacağım. Tekrar sudan çıkar. Bir, birkaç saat yayıldıktan sonra tekrar bir daha suya gelir. Bir de yattığı yerde de su var. Derken koyun e, suyunu almış olacak. Koyun <coughs> tutsak olunca sıkıntı yapıyor. Düzgün ot yemiyor. Koyununki yani böyle hava koşullarına göre aksatmamak gerekiyor tuz işini. Ama havalar bu sene çok dengesiz gitti. Çok sıcak. Şimdi böyle yaylı yaylı suya varır. Sulanır. Bizim buralarda e, tarlalarda arpa buğda çok. Arpada buğda da sıkıntı yok. Yani çünkü e, araziye göre davar yok. Araziye göre davar olmadığı için bu davarın bu arazide e, kelleyi bitirmesi mümkün değil. Arpayı, buğdayı.
Ancak nasıl bitiyor? Yağmurlar yağıyor. Ee, soğuklar düşünce, havalar serinleyince tarlalar yeşilleniyor. Ee, o yeşil koyunun ağzına gelmiyor, koyunu aldatıyor. Ee, o zaman frezler ölüyor. Yani frezde o tarlaların yeşil, yeşilini yaydığın anda koyun ee, sabah saatlerinde bütün böyle çirkinliği üstünde olur koyunun. Çünkü koyunun karın kası kalmaz. Öğlenden sonra biraz güzelleşir, tüyü güzel parlar, güzelleşir ama gün güne e, koyun sırtından yer. O güzgü e, eğer koyunu hakiki doyuracak kadar ağzına gelmezse aldatır. Yani o çok iyi bir şey değil. Bazı yerlerde arkadaşlar onu yayıyor. Ee, birkaç yıl önce bizim burada da böyle e, harıslar çok otlandıydı. Koyun e, birkaç sefer yatıyordu böyle. Yayılıyor yatıyordu. Ama bu e, dağ gibi koyuna yaramıyor. Dağdaki yayılan koyun gibi olmuyor. Erkeklerde de ikilenmeyen tarlalarda herhalde e, çok ufak ufak sarmaşıklar çıkmış ama öyle koyunun yayılacağı gibi değil. Koyunun yayılacağı gibi şey yok. Ot yok. Yani güzgü koyunu öldürür. Koyunu mahveder. Bir, bir de zayıf olursa bu çok kötü.
Bura biraz yeşillikli. Koyun tuz da yedi. Buraya durdu. Şimdi buradan suya gidecek. Güzel de suyun içer. Havada kapalı. İyi güzel. Güzel bir hava oldu. Arkadaşlar kanalımıza abone olalım. Yorumlarda bulunalım. Beğenilerde beğeni yapalım. Desteklerinizi bekliyoruz. Ee, yorum, beğeni az oldu muydu? Ee, kanalı e, öne çıkartmıyor. Kanal videolar geride, geriye düşüyor. Geriye düşünce de izlenmiyor. Burada sürekli destek veren arkadaşlarımız, çok teşekkür ediyorum onlara. Çok sağ olsunlar. Yalnız bırakmıyorlar. Tekrar tekrar herkese iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.